Yoğun bir tempoyla iki ay gibi kısa sürede on altı bin üç yüz altmış bir bin kütüphaneyi yaptık. Ve iki bin yirmi bir yılı sonu itibariyle bu ülkede aktif okullarımızda kütüphanesi olmayan hiçbir okul kalmadı. Sadece kütüphaneleri yapmadık. Aynı zamanda okullardaki kitap sayısını da artırmak için devasa bir çalışma başlattık. Tüm çalışma arkadaşlarımıza. yirmi altı Ekim'de bu süreci başlattığımız zaman okul öncesinden liseye kadar tüm okullarımızda yirmi sekiz milyon kitap var. Şu an itibariyle tüm okullarımızdaki kitap sayısı altmış milyon. Temel eğitimde kırk milyon kitap olan bir eğitim sistemimiz var. Bu o kadar değerli bir şey ki. yirmi altı Ekim'de bu süreç başlarken öğrenci başına bir nokta üç kitap düşerken şu anda üç nokta üç kitap düşüyor. iki bin yirmi iki yılı sonu itibariyle hedefimiz yüz milyon kitaba erişebilmek. Ve bunu eriştirdiğimiz zaman, bu hedefe ulaştığımız zaman ki çok rahat ulaşacağız. Onunla ilgili planlamalarımız çok iyi gidiyor. Öğrenci başına bir nokta üç kitaptan yedi kitaba çıkmış olacağız.